Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Muhterem Yönetim Kurulu, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, kıymetli gençler, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin cihanı şereflendirişi hürmetine genç kardeşlerimizin hazırlayıp sunduğu bu programa hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Atmakla o an vazifeli olsam, hatırıma Hazreti Ali düşer. Hazreti Hatice annemizi Peygamber Efendimizin mübarek eşi olması hasebiyle İslam'ın ilk kabul edicisi olarak tanımladıktan sonra kainatta Muhammed Mustafa'ya peygamber olarak iman eden ilk insandır Hazreti Ali ve henüz on yaşındadır. on yaşında başkaldırıların en büyüğüne imza atmıştır. Sonu ölümle bitecek bir yolculuğa çıkmıştır. on yaşında. Aklı başında onlarca insanın reddettiği peygamberi kendisine önder olarak kabul etmiştir. Bir keresinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Erkam'ın evinde arkadaşlarıyla konuşurken onlara bir sual etti. Dedi ki, olur ya bir gün cihatla imtihan olunursak, olur ya bir gün yolumuza hicret düşerse, beni müşriklerin, beni zalimlerin elinden kim kurtaracak? Ben, dedi Hazreti Ali, henüz on iki yaşındaydı. Kim var diye sordu Resulullah, ben varım dedi. Ve hicret gelip kadere yazıldığında Efendimizin evinde, onun yatağında suikastçiler karşısında tek başına kalan yine Hazreti Ali'ydi. Allahu Teala Hazreti Ali'nin bu fedakarlığı karşısında ayeti kerimede İnsanlardan öyleleri vardır ki Allah'ın rızasını arayıp kazanmak maksadıyla canlarını ortaya koyarlar. Ayetini indirir. on yaşında başlayan bir cihat. Ne zaman genç ve Müslüman, genç ve İslam imgeleri yan yana gelse, Zübeyir bin Avvam radıyallahu anh düşer hatırıma. on beş yaşındadır Müslüman olduğunda. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun için şöyle buyurur. Her peygamberin bir havarisi vardır, bir yardımcısı vardır. Benim yardımcım, benim havarim ise Zübeyir'dir. Henüz on beş yaşında. Çok küçük yaşta yetim kalır Hazreti Zübeyir ve Nevfel, Nevfel bin Huveylid amcası onu yetiştirir. on beş yaşında Müslüman olduğunda onu alır ve işkenceye tabi tutar. Öyle ki öldüresiye döver. Hem de bir kere değil, günler boyunca. Ama o yolundan dönmez. Çünkü bir kere söz vermiştir. Henüz on yedi yaşında, bakın dikkat edin. İşkenceler altında dahi amca beni öldürsen de ben bu yoldan dönmem der. Bir keresinde bir haber yayılır. Müşrikler Hazreti Muhammed'i öldürdü diye. Mekke'de Hazreti Zübeyir bunu duyar duymaz kılıcını kuşanır. Kabe'nin avlusuna doğru koşmaya başlar. Allahu Teala'nın merhameti, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem köşeden önüne çıkar. Zübeyir bu ne hal der. Bakar ki Resulullah hayatta. Sarılır, ağlar. Ve bu haliyle Zübeyir bin Avvam İslam tarihinde müşriye, münkire, zalime, kafire kılıç çeken ilk mücahit olur. Henüz on yedi yaşında. Bakın dikkat edin. Yaşlar önemli. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle her savaşa katılır Hazreti Zübeyir. Vücudunda, vücudunda savaş yarası olmayan hiçbir uzuv yoktur. Her uzvunda savaş yarası vardır. Fakat o mücadelede Hazreti Zübeyir kendisini yetiştirip büyüten amcasını öldürerek Mekke'nin arslanı ünvanlı Nevfel bin Huveylid'i öldürerek İslam'a olan bağlılığını ispat eder.
Hazreti Huzeyfe yine Bedir meydanında, yine aklıma düşen gençlerden biri. Utbe bin Rebiya'nın oğlu, Mekke'nin azılı müşriklerinden. Öyle işkenceler yaparlar ki Huzeyfe'ye, henüz on altı yaşındadır bakın İslam'ı kabul ettiğinde. Kızgın ateşlerin üzerine yatırır babası onu. Ama o vazgeçmez. Sonra Bedir meydanında o zamanın geleneği iki ordu savaşçılarını çıkartır meydana. Önce bir yiğitler mücadelesi sergilenecektir. Utbe bin Rebiya çıkar. Mekkeli müşrikler adına bir tarafta kardeşi, bir tarafta da büyük oğlu vardır. Yani Ebu Huzeyfe'nin ağabeyi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu üçlünün karşısına çıkacak kim var diye sorduğunda biliyor musunuz? İlk öne atılan Ebu Huzeyfe'dir. Karşısındakiler de babası, ağabeyi ve amcasıdır. İman bir gencin yüreğine işlediğinde artık ne annesi, ne babası, ne amcası, ne ağabeyi onu iman ettiği yoldan döndüremez. Ama Resulullah Efendimiz izin vermez Huzeyfe'ye. Sen dur der. Ve savaş meydanına Hazreti Hamza, Hazreti Ali, Ubeyde bin Cerrah radıyallahu anhum çıkarlar. Yine büyük bir sahabe, henüz on altısında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin teklifine evet diyen kocaman bir yüreğe sahip büyük bir sahabe, on altısında Talha bin Ubeydullah. Biliyor musunuz? Mekke'de, Uhud'da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok ciddi bir muhasara altında kaldı. Öyle ki etrafında sadece on dört sahabe kaldı. Karşısında koca bir müşrik birliğiyle. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gelen her müşrik grubunun öncesinde bizi bu müşriklerden kurtaracak kim var diye sordu. Hazreti Talha ben varım dedi. Gencecik delikanlı. Başka kim var dedi. Ensardan bir mücahit çıktı. Sonra bir daha sordu. Yine ben varım dedi. Ensardan bir başka mücahit gitti. Sonra bir daha sordu. Ta ki on üç sahabede şehit olana kadar artık etrafta başka kimse kalmadı. Talha döndü Resulullah'a. Ya Resulallah, müsaade var mı?
Öylesine arzuluydu ki şehadet için. Tam o esnada bir ok fırlatıldı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek yüzüne. Baktı ki Talha oku durduracak hamle yapma şansına sahip değil. Ne Efendimiz'i yerinden oynatabilecek, ne kendisi kılıcıyla ya da kalkanıyla ya da mızrağıyla oka müdahale edebilecek. Tek bir seçeneği vardı. Kaldırdı elini okun önüne. Ve ok Hazreti Talha'nın elini parçaladı. Bütün sinirlerini kesti. Ama o cihat meydanından ayrılmadı. Döne döne savaştı. Ve çok yakışıklı. O kadar ki yürüdüğünde, tabii şimdiki gibi telekomünikasyon araçları yok, telefon yok, internet yok vesaire yok. Mekke'nin evleri birbirine bitişik, avlulu evler. Yürüdüğünde bir fısıltı dolaşır. Mus'ab geliyor. Bu fısıltı niye dolaşır biliyor musunuz? Çünkü Mekke'nin kızları Mus'ab'ı görmek için can atar. Çok yakışıklıdır. Henüz on yedisindedir. Ay gibi parlar. Efendimiz henüz daha tebliğin ilk yıllarında iken Mus'ab Erkam'ın evine gelip Efendimiz'e tabi olmuştur. Annesi çok şerir bir kadındır. Hakikaten çirkeftir. Bizim gibi soylu bir ailenin senin gibi yakışıklı bir oğlu nasıl olur da bir çobanın peşinden gider? Kaldıramaz bunu. Mus'ab'ı hapseder. Hapsetmek, hapsetmekle yetinmez. Elinden gelen işkenceyi yapar. Ama o on yedi yaşındaki delikanlı, o ipekten başka elbise giymeyen delikanlı, o Mekke'nin bütün kızlarının yüreğinin kendisi için attığı delikanlı, La ilahe illallah Muhammedur Resulullah der, başka bir şey demez. Bir fırsatını bulur, evden kaçar, Efendimiz onu Habeşistan'a gönderir. Hicret. Annesi haber gönderir. Der ki dönsün, ona bir şey yapmayacağım. Kandırır onu. Döner, annesi yine onu işkenceye tabi tutar. Mus'ab yine vazgeçmez. Efendimiz onu Akabe beyatlarından sonra Medine'ye gönderir. Ne olarak? Kendisinin temsilcisi olarak. Bakın gençler, buraya dikkat edin.
Henüz yirmisindedir Mus'ab bin Umeyr ve bir şehre İslam'ı anlatmak için gönderilir. Bir şehre. Peygamberi temsilen gönderilir. Mus'ab Medine'ye giderken henüz daha altı yedi yıllık altı yıllık Müslümandır. Ve bu altı yılında üç yılı Habeşistan'da geçmiştir. üç yıl Peygamber Efendimizle yan yana kalmıştır. Yani şunu rahatlıkla söyleyebiliriz ki Mus'ab tefsir bilmez. Mus'ab kelam bilmez. Mus'ab akaid bilmez. Mus'ab İslam hukuku bilmez. Mus'ab hadis ilmi almamıştır. Mus'ab az önce ağzına yüreğine sağlık. Nerede o delikanlı? Kur'an okuyan? Orada mısın? Aferin yavrum. Daha derin nefes alarak oku Kur'an-ı Kerim'i. Çok güzel okuyorsun. Allah razı olsun. Mus'ab bu delikanlının onda biri kadar Kur'an okuyamaz. Onda biri, bakın, yarısı bile değil. Zaten Mus'ab Medine'ye giderken Kur'an'ın daha dörtte biri nazil olmuştur. Dörtte üçü yok. Hadis ilmi desem peygamberin dizinin dibinde geçirdiği süre bir buçuk iki sene. Onun da çoğu hapiste geçiyor. Medine'ye gider. Bir şehre. Karşısında onu kim beklemektedir biliyor musun? Karşısında onu elinde kılıcıyla, mızrağıyla Evs ve Hazreç kabilelerinin liderleri beklemektedir. Koca koca adamlar. Şu Muhammed'in adamı nerede, getirin onu bize derler. Mus'ab'ı götürürler. Sen buraya fitne çıkarmaya mı geldin? Sen buraya bizi atalarımızın dininden döndürmeye mi geldin? Der ve kılıçla üzerine yürürler. yirmi bir yaşında Mus'ab tebessüm eder. Der ki, gördüğünüz gibi ben silahsızım. Ne ordum var ne de askerim. Ama beni bir dinleyin. Sonra öldürün. Bakın gençler, bunca eğitimi alan sizler ve bizler. Şu Mus'ab'ın teslimiyetine bir bakın. Şu Mus'ab'ın samimiyetine bir bakın. Dizinin dibine oturan La ilahe illallah diyerek kalkıyor. Adamda tefsir yok, hadis yok, kelam yok, fıkıh yok, akaid yok, İslami ilimlerin hiçbiri yok. Değil, benim İmam Hatip Orta Mektebi'ndeki bir delikanlının aldığı eğitimin beşte birini almış değil. Ama ne var biliyor musun? Muhammed sevgisi var. İman var. Dizinin dibine oturan kelime-i şehadetle kalkıyor Mus'ab. Senindir. Zaten öldüreceksin. Ve on ay sonra, on ay ikinci Akabe beyatında Mekke'ye dönülüyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme diyor ki Mus'ab, Medine senindir ya Resulallah. on ay arkadaşlar. Böyle bir genç geliyor benim aklıma.
Uhud Harbi'nde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sancağı Mus'ab'a veriyor. Efendimiz görevlerin çoğunu gençlere vermiştir. Çok enteresan. Mesela Suriye'ye giden orduda bakın Hazreti Ebu Bekir askerdir, Hazreti Ömer askerdir, koca koca adamlar askerdir. Ordu komutanı Zeyd bin Usame'dir, on sekiz yaşında. on sekiz yaşındaki delikanlıyı Hazreti Ebu Bekir'e ordu komutanı tayin eder Efendimiz. Böylesine gençlere güvenmektedir yani. Mus'ab Uhud'da sancağı alır, Peygamber Efendimizin yanındadır. Ve Mus'ab az önce söyledim. Hani bugünkü tabirle saraylarda büyümüştür. Genceciktir. Ne savaş bilir ne kılıç bilir. Zaten tek özelliği samimi bir mümin olması, tatlı dili güler yüzü olmasıdır. Sancak Mus'ab'ın elindedir. Müşrikler saldırır, sağ kolunu keserler. Mus'ab sancağı sol koluyla tutar. Sol kolunu keserler, Mus'ab sancağı başıyla gövdesinin arasına sıkıştırır. Başını da keserler. Harp bittiğinde Mus'ab'ın başını toprağa dönük bulur sahabe efendilerimiz. Resulullah Efendimiz der ki Mus'ab başını neden toprağa döndü biliyor musunuz? Yarın huzuru mahşerde benim ona sancağımı ne yaptın ey Mus'ab diye sorabilirim endişesiyle mahcubiyetinden başını toprağa döndü. Daha ne yapsın? Ama böylesine samimidir. Ve bakın biliyor musunuz gençler? Mus'ab o ipekler içindeki o atlastan başka kıyafet giymeyen Mus'ab defnolunurken vücudunu örtecek tek parça bir örtü dahi bulunamamıştır. Başını örttüklerinde ayakları, ayaklarını örttüklerinde başı açıkta kalmaktadır. Efendimiz'e sorarlar. Efendimiz gelir, mezarının başında, kabrinin başında Rabbim hepinize yerinde ziyaret etmeyi nasip eylesin. Uhud şehitliğini. Amin demediniz. Amin. Açar ellerini der ki, Ya Rabbi, ben bu kabirde yatan delikanlının ipekten başka kıyafetler giymediği günleri bilirim. Bu delikanlı senin yolunda mücadele, mücahede için bugün burada bu halde yatmaktadır. Efendimiz bizzat şahitlik eder Mus'ab'a. Sonra Sa'd bin Ebi Vakkas, henüz on altı yaşındadır Müslüman olduğunda, biliyor musunuz arkadaşlar? on altı yaşındadır, Uhud meydanında Sa'd bin Ebi Vakkas yaklaşık binin üzerinde ok atmıştır. Kemankeşlerin şeyhidir. Efendimiz Sa'd'a bakar ve sürekli şöyle derdi: at ey Sa'd, anam babam sana feda olsun da at.
Harp meydanından döndüğünde Sa'd bin Ebi Vakkas'ın günlerce yataktan kalkamadığı rivayet olunur. Öylesine çok yara almıştır ki vücudu. Hangi birini söyleyeyim, hangi birini anlatam? Daha bir sürü genç var. Lakin önce bir nefes alayım müsaadenizle. Bu saydığım isimler arkadaşlar, en küçüğü on, en büyüğü on yedi yaşında Müslüman olmuştur ve tümü Efendimiz tarafından cennetle müjdelenmiştir. Bakın dikkat edin. Aşere-i mübeşşeredendir. İslam gençlerin üzerinde ayağa kalkmıştır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gençleri hem ciddiye almıştır, hem onları adam yerine koymuştur, hem de onlara çok ciddi emanetler ve görevler vermiştir. Ve peygamberin gençleri bu görevleri layıkıyla yerine getirmiştir. Canını vermesi gereken canını verdi, malını vermesi gereken malını verdi. Zeyd bin Harise radıyallahu anh henüz on beş yaşındaydı. Efendimiz dedi ki Medine'de, şu dedi Yahudilerin dilini öğrenmemiz lazım. Gitti bir haftada öğrendi geldi. Dedi ya Resulallah ben öğrendim. Öyle mi dedi? Ondan sonra onları gönderdi. Onu gönderdi. Rumların dilini öğrendi. Zeyd bin Harise yirmi bir yaşındaydı. Hazreti Ebu Bekir zamanı. Bir hayal edin. Kur'an-ı Kerim kitap haline getirilecek. Bakın vazifedeki ehemmiyete bir bakın. Yani Kur'an-ı Kerim Peygamber Efendimiz zamanında parça parça yazdırıldı vahiy katiplerine. Onu ilk ezberleyen ilk hafız da yine Hazreti Abdullah'tır. O da on altı yaşında Müslüman olmuştur. İslam'ın ilk fakihi, ilk muhaddisidir. Ezberleniyordu, parça parça sayfalarda muhafaza ediliyordu. Hazreti Ebu Bekir dönemi Müslümanlar ve hafızlar şehit olmaya başlayınca sahabenin büyükleri dediler ki Kur'an'ı iki kapak arasında toplayalım. Mushaf haline getirelim. Bir komisyon kuruldu. Komisyonun başkanı kimdi dersiniz? Henüz yirmi bir yaşındaki Zeyd bin Sabit'ti. yirmi bir yaşındaki bir adamı o koca koca isimler Bir komis, o Kur'an'ı kitap haline getirecek komisyonun başına getirdiler. Ve dediler ki Zeyd'in onay verdiği ayet bu Mushaf'ın içerisinde yer alacak. yirmi bir yaşında, biz bugün yirmi beş yaşında bir delikanlıya kız istemeye gittiğimizde <clears throat> bu daha küçük diyorlar, kız vermiyorlar. yirmi bir yaşında bir kıza görücü gelseler, ya yirmi bir yaşında pek de gençmiş, istemeye gelmişler, acaba başına bir iş mi geldi diyorlar. Yanlış bir şey yaptı da evlenmek zorunda mı kaldı? Bak on yaşında Müslüman olan Hazreti Ali'den on yedi yaşına kadar saydığım isimler hepsi Aşere-i Mübeşşere'den. Hele bir Enes bin Nadr var ki Medine'de, Efendimiz Uhud'da Mus'ab o kadar Efendimiz'e benziyordu ki o şehit edilince peygamber öldü diye bir şaibe yayıldı. Sahabenin bir kısmı savaşı bıraktı. Geçtiler oturdular. Peygamber öldü, artık ne için mücadele edeceğiz dediler. Enes bin Nadr çıktı. on altı yaşında ya, on altı yaşında bir delikanlı dedi ki, madem ki peygamber öldü siz niye yaşıyorsunuz? Kalkın siz de ölün. Ve vuruşa vuruşa şehadete gitti. on altı yaşında bir delikanlı. Bedir ve Uhud'dan anlattım. Ama Müslüman genç sadece orada değildi. bin dört yüz yıllık İslam tarihinin her anında ve sayfasında vardı. Hele bir Çanakkale var ki, Müslüman ve genç deyince Çanakkale'den bahsetmemek büyük bir zulüm olur. Çanakkale deyince kim gelir akla? Elbette Kınalı Hasanlar gelir. Anasının kına yakarak cepheye gönderdiği Mehmetler gelir. Hatırlarsınız komutanı sormuştu, nedir evladım bu başındaki kınanın hikmeti? Susmuştu Hasan, bir şey diyememişti. Yazmıştı anasına. Demişti ki komutanım sordu, cevap veremedim. Bak, eğer on altı yaşında, on yedi yaşında, on sekiz yaşında yiğit delikanlı istiyorsan önce o yiğit delikanlının annesini yetiştireceksin. O asil Anadolu kadını cevaben yazdığı mektupta şu satırlar yer alıyordu. Oğlum, komutanına selamımı ilet. De ki bizde üç şeye kına yakılır. Koça kına yakılır. Allah'a kurban olsun diye. diye. Bir de cepheye giden Mehmet'e kına yakılır. Vatanına kurban olsun diye. Böyle yiğit anaların, böyle yiğit delikanlıları. Mektebi Sultani'de, Vefa Lisesi'nde, Kayseri Lisesi'nde, Konya Lisesi'nde, miladi bin dokuz yüz on beşte, on altıda, on yedide mezun verilemedi biliyor musunuz? Çünkü Çanakkale cephesi açılınca Harbi Umumi, yani Birinci Cihan Savaşı, seferberlik, o gencecik delikanlılar O on beş, on altı, on yedi yaşındaki delikanlılar gönüllülük esası üzerine cepheye koştular. Onları da o cepheye götüren sahip oldukları imandı. Onları da o cepheye götüren vatan aşkı idi. Nasıl Uhud'da Mus'ab bin Umeyr'i kafasının kesilmesi pahasına İslam sancağını ayakta tutma mücadelesi ve mücahedesi vardı ise Çanakkale'de de aynısı vardı. Dumlupınar'da da aynısı vardı. Sarıkamış'ta da aynısı vardı. Ve bu yüzden Bedir'in aslanları kadar şanlı idi Müslüman Türk'ün son cephe savaşının yiğitleri. Müslüman ve genç deyince Necip Fazıl geliyor aklıma. Ve onun şu satırları: Bir gençlik, zaman bendedir ve mekan bana emanettir şuurunda bir gençlik. Ve Necip Fazıl'ın şu ilke ve prensibi geliyor aklıma. Kim var diye sorulduğunda, az önce reisin de söylediği gibi, önüne, ardına, sağına ve soluna bakmadan Mus'ab bin Umeyr gibi, Enes bin Nadr gibi, Talha bin Ubeydullah gibi, Hazreti Ali gibi, Zübeyir bin Avvam gibi ben varım diyebilen bir gençlik. Şimdi ben de müsaadenizle size sormak istiyorum. Bu Allah'ın davasında, bu İslam davasında, bu vatan davasında kim var? Beni sabırla dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.